He. Asacaksın. Astım hadi astım.
Dede ne yaptı size? Askıya mı astı?
Askıda dünya var. Askı, askıda dünya var.
Ay!
Dede beni yukarı at.
Ee.
Seni yukarı mı astı deden?
Dede beni yukarı at.
Aç. Gel. Gel o zaman sen de yapalım.
Kimde sıra?
Mirada.
Ben de ben.
Dur, dur, Miray, dur sen yanına yapacağım.
Hayır demeyeceğim.
Hadi tırman bakalım. Hop. Dur, dur, dur. Bu kız da askıda Mira yapıyor. Askıda Mira.
Baba baba baba.
Kaldı.
Hı. Seni de askıda Mira yapacağım ben. Bismillah. Şimdi sıra Lina'da. Gel bakayım Lina. Askıda Lina yapalım hadi.
Tırmanacağım.
İlla tırmanacaksınız. Hadi bakalım tırman bakalım. Hadi kızım. Hop. Kık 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 kık. Aferin kızıma. Askıda Lina var. Askıda Lina. Heh. Dedenin sırtına çıkacağım illa ya değil mi? Tırmanacağım.
Lina orada kalsın biz kahvaltı yapalım.
Tamam tamam.
As Lina'yı oraya. Kalsın orada.
Asalım. Buraya asalım seni. He, asayım mı?
Heh. Kal sen orada Lina. Bay bay.
Ee, hadi bay bay. Hadi.
Siz kahvaltı yapacak mısınız?
Kahvaltı yapacağım.
Ne yiyeceksiniz kahvaltıda?
Orta.
Yumurta mı?
Tamam yeter. Var mı? Cambaz.
Anne, abi benim pideyi var.
Yine çıkacak oraya değil mi? He. Çıkacağım değil mi yani? He.
Çıkıyor.
Mira çok hasta bugün.
He. Ha. Hı, hı. Sen, seni uyanık seni. Ha, hadi.